Arkadaşlar bu danaya da pazarlık var.
Ya sana bir şey 260 kilo bu kadar mı?
Abi
260 kilo sana ya.
Vallahi olur alamayız abi.
Bir şey demiyorsun bak.
Diyeceğiz abi le. Bu değerli insanlar çok söylüyor. Veriyor. Veremem.
Ya abi yemin et. Şimdi bak 2000 liraya mal var olmaz. Gökhan abi. Şu cemaat vallahi kırılmaz ya.
Ya nakliyemiz var bu.
Ya tamam da. Vallahi çıkmaz. Yemin ediyor adam.
Yok abi bir şey söylüyorum kardeşim sana. 2000 lirayla mal bağlı olmaz ya.
Ya vuruşacağız abi bir şey var.
Olmaz.
La yemin et.
Bak dur lan, dur bir lan.
Olmaz vallahi. Abi yemin mi olar?
Süleyman.
Ömer.
Bin liraya becer koy git şuraya. Çek abi danayı. Yok çek. Çek lan. Boşta. Çek yok lan senden.
Süleyman abi tamam.
Ya sus. Canım sus.
Hepsi.
1000 liraya bir adam lan.
29 bin lira.
Süleyman abi. Süleyman abi bir şey çok bilme tamam. Ya Süleyman abi.
Tamam ver onu ya sen götür.
Razılığın var değil mi? Bir şey olmasın diye ama.
Gönüllü gönüllü kardeşim.
Kaça oldu Gökhan abi ya?
129.
129.
Hayırlı uğurlu olsun abi iki tarafa da.
Gökhan.
Gökhan onu bir bağla.
Üç tane bilde var burada.
Arkadaşlar 129 bine satıldı.
Renkler var.
Maşallah. Çek ardından bir çekelim.
Gökhan 1, 2, 3.